Hoca Efendi'nin zaten böyle bir sıkıntısı da yok. Bu hasret niye? Bu gurbet niye? Allah sağlık, sıhhat, afiyetler versin de.
Cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Bunlar kargaları güldürür.
Örneğin poliste, yargıda bir cemaat yapılanması var mı?
Ya hayır, öyle bir şey olabilir mi?
Bu sıla hasreti artık bitmelidir, bitsin istiyoruz.
Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz. Değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor. Her şeyi de açık. Devletin denetimi, gözetimi altında açık.
Hoca Efendi'nin İzmir Kestane Pazarı'nda başlattığı hizmetin bugün dünyanın dört bir yanında yayılmış olmasını görmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Dünyanın dört bir yanından, okyanus ötesinden bu sürece destek veren tüm kardeşlerimi de kutluyorum. Sırtınızı devlete dayamadan bugünlere ulaştınız. Helal parayla bugünlere geldiniz. Sizler arkanıza çeteleri alarak değil, mafyayı alarak değil, hukuk dışı örgütlenmeleri alarak değil, arkanıza milleti alarak bu büyüklüğe ulaştınız.
Hoşgörünün, diyaloğun, barışın simgesi, değerli büyüğümüz, bu işin değerli mimarı Fethullah Gülen hocamıza da sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Bu vizyonu ortaya koyan Hoca Efendi'ye de saygılarımı arz ediyorum.
Fethullah Gülen Hoca Efendi ile telefonla görüştüm. Rahatsızdı. Geçmiş olsun dileklerimi ifade ettim. Kendisini severim.
Bu başarıda ta baştan baş mimarı olan Fethullah Gülen abimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz.
Fethullah Hoca e, cemaatinin de e, Türkçe olimpiyatları ve Türk okulları ile yaptığı hizmetin e, tartışmaya açılmasının, şaibe altında bırakılmasını doğru bulmuyoruz.
Ee, Sayın Fethullah Gülen Hoca Efendi beraat etmesine, Ceza Genel Kurulu'nda da bu beraat kararı kesinleşmesine rağmen Ergenekon yapılanmasının parlamentodaki uzantıları tarafından Çete diye hakkında meclis kürsüsünde konuşma yapanlar oldu.
Tüm dünyaya Türkçeyi konuşturan yüreklere, tüm hizmet ehli kardeşlerime çok teşekkür ediyorum.
O gün Hoca Efendi'ye sahip çıkmasaydınız, evlerinizi gönüllerini açmasaydınız, bu güzellikler yaşanmayacak.
Muhterem Hoca Efendi on iki seneden beri Türkiye'nin dışında. Haksız bir şekilde ülkesinden hicrete mecbur edildi. on iki senedir hakkında yapılmadık iftira kalmadı. Medyası, siyasileri, bir takım çıkar odakları, bir takım Türkiye'nin karışmasında fayda ve menfaat umanlar Hoca Efendi'yi hep kötülediler. Hep yanlış olduğunu söylediler. Hep ona şüpheyle baktılar. Hep bağlantılarını araştırdılar.
Hoca Efendi'nin yerinde olsam Türkiye'ye gelirim. Ee, eğer elimde imkan olsa e, gelmesini sağlayacak altyapıyı hazırlarım.
Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin dilidir.
Sayın Fethullah Gülen, yüreğimiz buruk. Siz olmadan burada eğlenemiyoruz. Yeterince coşamıyoruz ve kalben onları coşkuyla alkışlayamıyoruz. Dönün artık. Özledik.
Cemaat dediğimiz, Fethullah Hoca cemaati dediğimiz kişiler bizim kardeşlerimizdir.
Bu ateşi yakan, bu yolu açan ve bu fikri veren ve bu yolda yürüyenlere destek olan, her türlü katkıyı sunan muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye de Antalya'dan gönül dolusu selamlar, saygılar gönderiyorum. Kendisine teşekkür ediyorum.
Bu eğitim ordusunu yola çıkartan değerli büyüğümüze Allah uzun ömürler versin diyorum.
O hizmet erlerine buradan selam gönderiyorum.
Hoca Efendi de yarın uçağa binip geldiğinde Türkiye'ye havaalanında onu çiçeklerle karşılayacak olanlar hakkında bin bir türlü iftira yapanlar olacak.
on yedi üniversite kurmak için geldiler, hepsini onadık. Okullar için yer istedi, verdik. Uluslararası camiada davet ettiler devlet başkanlarına, hükümet başkanlarına, bunları biz refere ettik. Olimpiyat dediler, her türlü desteği verdik. Ne nankörlük bu ya. Ne istediniz de